Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan evde biber salçası nasıl yapılır? Bütün püf noktalarıyla sizlere anlatacağım. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle e, biberlerimizi alırken şöyle etli, güzel, kırmızı renkli olan biberleri seçelim. Biberlerimizi aldıktan sonra güzelce yıkayalım. Yıkadıktan sonra da şu sap kısımlarını ve çekirdeklerini çıkaralım. Açıyorum. Tüm çekirdeklerini çıkardıktan sonra ister elinize ister bıçakla bölebilirsiniz. Tüm biberlerimi temizledim doğradım. Şimdi rondodan geçireceğim. Rondomun aldığı kadar alıyorum. Rondomuzu açıyoruz kontrol ediyoruz iyi çekmiş mi kenarlardaki kısımlar tam çekilmemiş o yüzden bir kaşık yardımıyla ortaya topluyorum tekrardan rondodan geçireceğim bunu. tekrar kapatıyoruz ikinci kez çektik şimdi tekrar açıyorum kontrol ediyoruz gördüğünüz gibi bu sefer gayet iyi şöyle derince bir tencerenin içerisine aktarıyorum bütün biberlerimin hepsini rondodan geçirdi. Tekrar blenderdan de geçireceğim. Rondodan sonra da blenderdan geçirdim ve ocağıma götürüyorum. Biber salçamızı ocağıma aldım. Gördüğünüz gibi. Altını da açtım. Ara ara karıştıracağım. Orta ateşte. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Biber salçamız kaynıyor. Şöyle ara ara karıştıracağız. Fokurdayıp etrafa çok sıçrıyor. O yüzden şöyle bir çelik kevgir kapatıyorum üzerine. Hem hava alacak hem de etrafa sıçramasını engelleyecek. Sizde varsa bu şekilde yapın. Ve orta ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Ara ara da karıştırıyoruz. Ve ara ara karıştırıyorum. Tekrar kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Karıştırıyorum. Tekrar. İyice katı bir kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Tekrar tencereyi kapatıyorum üzerine. Biber salçamızın kıvamı gördüğünüz gibi koyulaştı. İyice suyunu çekene kadar kaynatmaya da devam edeceğiz. Şimdilik ocağımın altını kapattım. Tekrar bir blenderdan geçireceğim el blenderında. Tekrar blenderdan geçirdim. Bakın gayet pürüzsüz. Hiç süzmeye gerek yok. Oldukça pratik oldu. Üzerine de bir çorba kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Bir 5 dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra ocağımı kapatacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, pürüzsüz bir kıvamda oldu. Biber salçamız suyunu çekti. Tabanına artık tutmaya yaklaştı. Gördüğünüz gibi tabanına tutuyor. Tabanına tutturmadan birazcık daha kaynatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç süzdürmeye gerek yok. Bu şekilde yaparsanız hem etrafımız kirlenmez, eliniz, kolunuz kirlenmez. Ve de pratikçe biber salçamızı hazırlamış olursunuz. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Biber salçamızın e, tuzunu attık. Kaya tuzu ekledim. E, koruyuculuğunu artırmak için şimdi de sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağımızı da karıştırıyoruz. Salçamız hemen sıcakken bir tanesini kavanoza doldurup vakumlayacağım. Biber salçamı doldurmadan önce kavanoz ve kapağımı kaynattım. Kavanozuma doldurdum. Üzerini düzeltiyorum. Kenarlardan bir kaşık da havasını da alıyorum. Kenarında şöyle ıslak nemli bir bezle siliyoruz. Çok sıcak olduğu için elim yandı. Şöyle bir bezle tutuyoruz. Temiz kaynatmış olduğum sıfır bir kapakla da kapatıyorum. Sıkıca kapatıyoruz. Vakumladığımız salçamızı serin karanlık, kuru bir yerde saklıyoruz. Biber salçamız hazır. Bu da kalan salçamız. Bunu da vakumlamada buzdolabında saklayarak tüketeceğim. Kesinlikle biber salçamız bozulmaz çünkü çok güzel kaynattık. Bunu da şöyle bir tabağa alıyorum. Gördüğünüz gibi rengi muhteşem. Pürüzsüz bir kıvamda. Asla süzmeye gerek yok. Siz de bu şekilde yaparsanız kesinlikle tavsiye ederim. İlk öncesinde rondodan geçirdik güzelce. Daha sonrasında el blenderinden geçirdim. Kaynadıktan sonra tekrar geçirdim. Süzmekte uğraşmadım. Ben salçamı bir saatte hazırladım ama siz saate takılmayın. Önemli olan salçanızın Susuz bir şekilde katı bir salça olması, bu şekilde salçanızı katı bir kıvamda kaynatırsanız bu bir püf noktadır. Salçanız daha uzun ömürlü ve dayanıklı olur. Evde kabuksuz, pürüzsüz biber salçamızı kolayca kaynattık. Ekstra haşlamakla, süzdürmekle uğraşmadan kısa sürede çok lezzetli biber salçamızı hazırladık. Kaynattığım biber salçamızın birini vakumladım. Serin, kuru, karanlık bir yerde saklayacağım. Diğerini de kavanoza dolduracağım. Üzerini koruma amaçlı sıvı yağ döküyorum. Buzdolabında saklayacağım. Kesinlikle bozulma olmaz. Yemek yaparken rahatlıkla kullanabiliriz. En azı buzdolabında bir yıl dayanabilir. Kesinlikle bu yöntemle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecekleri de şimdiden kolay gelsin. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biber salçamız hazır. Yapımı da oldukça kolay. Siz de bu şekilde bu yöntemle yaparsanız çok güzel, lezzetli biber salçası tüketmiş olursunuz. Yemeklerinizin lezzetine lezzet katacak, inanılmaz pratik ve kolay oldu. Siz de bu yöntemle denerseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapmış olduğum biber salçamın bir tanesini vakumladım kavanozumuzu vakumladık. Diğerini de kavanoza aktaracağım. Üzerine yağ gezdirip buzdolabında muhafaza ederek o şekilde tüketeceğim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecekleri de şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.